Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber harika bir logaritma sorusuyla karşı karşıyayız. Hemen ifademize bakalım. Olduğuna göre x kaçları sormuş. Hocam önce ben ifadeyi tane tane yazacağım. Nasıl peki hocam? Burası logaritma. dokuz tabanında iki x eksi bir değil mi? Evet. Eşittir iki eksi logaritma dört tabanında sekizi de ikinin karesi tabanında ikinin küpü olarak yazabilir miyim? Yazarım. Bakın eşittirden sonrasını yazıyorum öncelikle. iki eksi. Buradaki kuvvetler başa düşer mi? Düşer hocam. üç bölü iki başa düştü. Logaritma iki tabanında iki. E peki zaten sadece buranın cevabı nedir? Tabanlar ve kuvvetler aynıysa logaritma iki tabanında ikinin cevabı birdir hocam. E o zaman eşittirden sonrasını yazmaya devam ediyorum. iki eksi üç bölü iki. E sol tarafımız neydi bizim? Logaritma dokuz tabanında iki x eksi bir. Peki hocam işlemimize devam edelim. Burası ne geldi? Logaritma dokuz tabanında iki x eksi bir. iki eksi üç bölü ikiden de ne gelecek? dört, üç çıkart bir bölü iki. Logaritmanın özelliğini bildiğimiz için sağ taraftan devam ediyoruz. Hocam işlemin sonucunda iki x eksi bir eşittir dokuz tabanında bir bölü iki. Bu şekilde yazabilir miyiz? Yazarız. E bu ifade nedir arkadaşlar? Kök içerisinde dokuzdur. Ha, iki x eksi bir eşittir kök dokuz ise kök dokuzdan dışarı ne diye çıkar? üç diye çıkar. iki x eksi bir üç olduğunu biliyoruz. O zaman şu biri karşıya atacak olursam ne gelecek? iki x eksi bir eşittir üçten burası dört. Her iki tarafı da x'in katsayısına bölecek olursam x cevabım ikidir. Yani cevap Edirne. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında istediğiniz konuyu yazıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.